Herkese merhaba. Bu videomuzda tez veya makale hazırlayanlar için Microsoft Office Word üzerinden otomatik içindekiler listesi oluşturmayı anlatacağım. Benim şu anda kullandığım Microsoft Office uygulaması Professional Plus iki bin on altı. Siz Office iki bin yedi veya iki bin on kullanıyorsanız benzer bir pencerelere sahip olacaktır. Anlamadığınız bir nokta olursa yorum kısmından yazarsanız elimden geldiğince cevap vermeye çalışırım. Burada detaya inmeden olabildiğince basit ve bilinmesi gereken önemli kısımları anlatmaya özen göstereceğim. Bildiğiniz üzere tez söz konusu olduğunda içerikler listesi biraz kafa karıştırabiliyor. E, Oysa ki Word'de bulunan stiller ve içindekiler sekmeleriyle bu işlemleri hiç zahmete girmeden, yorulmadan kısa süre içerisinde yapabiliyorsunuz. Varsayalım e, tez ve makalemiz tamamlandı. İçindekiler listesinin olduğu sayfayı oluşturma sırası geldi. Bunun için ilk olarak tez veya makalenizin bir kopyasını, yani yedeğini alın. Ee, burada işlemlerimiz gayet sıradan işlemler, ancak e, biraz acemi olanların ne yapacağını tam kestiremediğim için önlem olarak yedek almanızı tavsiye ediyorum. Şu anda gördüğümüz e, içindekiler listesini oluşturmaya çalışacağız. Yani buna benzer olacak. E, şurada benim hazırladığım örnek bir tez şablonu var. Burada e, örnek olarak içindekiler listesini oluşturacağız. E, ilk olarak giriş kısmından hemen şuradan Word'u açtığınızda zaten direkt e, giriş paneli gelecektir. Giriş kısmından stiller sekmesinin olduğu alana geliyoruz. Şu gördüğümüz alan stiller sekmesinin ya da stillerin olduğu bölüm. Hemen altında stiller yazıyor zaten. Ee, hemen burada gösterdiğim yere klikleyip, yani sol klik, sol klik yapıp stil oluşturacağız. Her bir stilimiz bir alt başlık olacak şekilde yapacağız. Normalde içindekilerde dördüncü dereceye kadar başlıklar gösterilebiliyor. Daha doğrusu gösteriliyor. Dördüncü dereceden sonraki başlıklar, örneğin beşinci dereceden, altıncı dereceden başlıklar makale veya tez içinde kullansanız dahi içindekiler listesinde genellikle gösterilmez. Bu nedenle dördüncü dereceye kadar başlıklar için dört adet stil oluşturacağım. dört adet stil oluşturduktan sonra tez veya makale içindeki ana başlıkları oluşturduğum bu stillere tanımlayacağım. Ardından başvurular ve içindekiler sekmesinden içindekiler listesini oluşturup belirlediğim sayfada içindekiler listesinin gösterimini yapacağız. Sonrasında bilinmesi gereken bazı noktaları anlatıp konu anlatımını tamamlayacağız. Hazırsak başlayabiliriz. Ee, dediğim gibi ilk olarak e, stiller e, sekmesinde olduğu alana geliyoruz. Hemen şuradaki küçük e, ikonu klikliyorum. Buradan şöyle şunu yukarı alalım. Şöyle küçük bir panel gelecek. Bu panelde normal yazan yeri klikleyin, yani seçili hale getirin. Ardından hemen altındaki yeni stil yazan ikonu klikleyin. Üzerine geldiğinizde şu ikonların ne olduğu belli oluyor. Örneğin şu yeni stil, şu stil denetçisi, şu da stilleri yönet e, butonu. Şunu hemen klikliyoruz. Yani yeni stil, yeni stil yazan yeri klikliyorum ve stil oluşturmaya başlıyorum. Buna birinci isim olarak e, adı kısmına birinci dereceden Stil diyelim. Ee, yani bize birinci dereceden başlık adını anımsatması için stil türü paragraf, stil kaynağı stil yok. Şuna birinci dereceden stil kal otomatik geliyor. Ne olsun? Times New Roman olsun. on iki fontta olsun. Ve kalın olsun. Şu şekilde. Ee, genellikle tezler, e, tez e, veya makaleler on iki font ve Times New Roman cinsinden olduğu için e, biçimlendirmeleri biz bu şekilde seçtik ve tamam diyorum. Şimdi yeni bir stil daha oluşturacağız. Buna ikinci dereceden stil diyorum. Stil türü paragraf, stil kaynağı, stil yok. İkinci dereceden stil geldi. Yalnız bu kalın olmasın. Şunu kaldırıyorum. Times New Roman on iki kalın olmayacak sadece. Ee, bu kadar, tamam diyorum. Üçüncü derece, bir üçüncüsünü yapacağız. Üçüncü dereceden stil. Stil türü paragraf. Stil kaynağı. Stil kaynağı yok. Ee, sonraki paragrafın stili üçüncü dereceden stil. Bu şekilde. Herhangi bir değişiklik yapmıyorum. Yani Times New Roman ve on iki olacak. OK diyorum. Sonra yeni bir stil. Son bir stil de yapıyorum. Dördüncü dereceden stil diyorum. Stil türü paragraf. Aynı şekilde stil kaynağı yok. Sonraki paragrafın stili dördüncü dereceden stil diyorum ve tamam diyorum. Biçimlendirme Times New Roman on iki demiştik. Tamam diyorum. Evet. Dördün, e, dört adet stilimiz tamamlandı. Bu pencereyi kapatabilirim. Gördüğünüz gibi hemen üstte şurada stillerimiz tanımlanmış oldu. Bakın birinci dereceden stil, ikinci dereceden, üçüncü dereceden ve dördüncü dereceden stil. Stillerimiz tamam. Şimdi stilleri tanımlayacağız. Yani ana başlıkları, şu gördüğünüz ana başlıkları stillere tanımlayacağız. Özet birinci dereceden stil. Abstract birinci dereceden. Yani bunlar ana başlıklar. Önsüz birinci dereceden. İçindekiler birinci dereceden. Tablolar listesi birinci derece. Şekiller bir. Kısaltmalar bir. Birinci giriş bir. İkinci dereceden başlık örneği bir. Bu bakın ikinci dereceden bir başlık. Bunu iki diyorum. Bu birinci dereceden başlık bir diyorum. Şöyle klikleyip de yapabilirsiniz. Yani şu şekilde klikleyip işte iki diyebilirsiniz. İkinci dereceden başlık diyebilirsiniz. Ya da seçip de tamamını seçip de diyebilirsiniz. Bakın bu üçüncü dereceden başlık bir, iki, üç rakamlı. Şöyle seçip de üçüncü dereceden başlığı klikleyebiliyorsunuz. Örneğin bu dördüncü dereceden bakın bir, iki, üç, dört. Dördüncü dereceden başlık. dördü seçtim. Bu birinci dereceden. Bu ikinci dereceden. Bu dört, bir, bir. Üçüncü dereceden.
Bu üçüncü dereceden. Bu ikinci dereceden. Bu üçüncü dereceden. Kaynakça bir. Ekler birinci dereceden. Başlık. Özgeçmiş birinci dereceden ve bitti. Tamam. Bu kadar. Tanımlanma, tanımlanma işlemlerimiz tamamlandı. Şimdi içindekiler listesini buraya getireceğiz. Şuraya. Şu kısma getireceğiz. Siz de aynı şekilde istediğiniz sayfaya getirebilirsiniz. Bunun için başvurular kısmını seçiyorum hemen üstten. Ve içindekiler kısmına klikliyorum. Hemen burada özel içindekiler tablosu yazan bir yer var. Bunu seçiyorum. Karşıma böyle bir pencere gelecek. Küçük bir pencere. Buradan hemen e, şunu yapmam gerekiyor. Bu çok önemli. Bunu yapmazsanız olmuyor. Seçenekler yazan yeri klikliyoruz. Burada şu karşısında rakam olan kısımları siliyorum. Ve başka var mı? Yok. E, yaptığım stillerin karşısına bir, mesela birinci dereceden bir, diğerine iki, diğerine üç, diğerine de dört diyorum ve tamam diyorum. Ve son olarak tamam deyip e, içindekiler listesini otomatik olarak getiriyorum. Şöyle bir kontrol edelim, bir yanlışlık var mı? Evet, bunlar ana başlıklardı. Ana başlıklar ikinci dereceden başlık üç, dört, evet iki, üç. Evet, hepsi doğru bir şekilde gelmiş. Geldi, evet, tamamlandı. Herhangi bir yanlışlık yok. Tamam. Bu kısım tamamlandı. Ee, şimdi bilmeniz gereken diğer kısımlara geçelim. Yani ikinci bölüm diyelim buna. Ona geçelim. Ee, tekrar giriş kısmına gelelim. Bakın biz dört tane stil tanımlamıştık. Örneğin hocanız dedi ki ya ana başlıkları e, tez içerisinde kalın olmasın ve on iki fontta olsun örneğin. Biz ana başlıkları on dört font mu yapmıştık? Tam hatırlamıyorum ama e, kalın fontta yapmıştık. Bir bakalım. Bu, bunun üzerine geliyoruz. Birinci dereceden e, stilin üzerine sağ tıklıyorum. Şöyle bir boşalalım. Sağ tıklıyorum. E, değiştir diyorum. Ne yapmışız? Times New Roman yapmışız. on iki demişiz. Kalın demişiz. Örneğin öğretim üyesi dedi ki ya burası on iki on dört olacak. on dört fontta olacak ve kalın olacak. Bunu klikliyorum. Tamam diyorum. Bakın görüldüğü gibi tüm e, ana başlıklar, yani birinci dereceden başlıkların hepsi aynı şekle büründü. Ya da dedi ki işte atıyorum ana başlıklar ortada olsun. Hemen gene üstüne geliyorum. Değiştir diyorum. Birinci dereceden başlığım. Ortaya klikliyorum. Bu şekilde hepsi ortaya geçmiş oluyor. Hani olur da e, şey olmazsa, diğerlerine yansımazsa bu, e, hemen üzerine şu sağ klikleyin. Şu seçime uyması için birinci stilini, e, birinci dereceden stil stilini güncelleştir klikleyin. Böylece hepsine yansıyabilir yani. Çünkü bazen olmayabiliyor. Word'de bazen kafayı yiyebiliyor. Aynı şekilde diğerleri için de geçerli. Mesela Örneğin dedik ya mesela şu ikinci dereceden başlıkları örneğin kalın olsun. Kalın fontlu olsun. İkinci dereceden başlığın üzerine geliyorum. Sağ klikliyorum. Şöyle kalın yapıyorum ve tamam diyorum. Bakın ikinci dereceden başlıkların hepsi kalın olacak. Bunlar üçüncü, dördüncü. Şu mesela ikinci derece başlık. Bakın kalın oldu. Ee, bu şekilde yapabiliyorsunuz. Oldukça pratik bir yöntem. Yani tek tek bunları oturup e, uğraşmanıza gerek kalmıyor. Neyse bunları düzeltelim. Önce şunu on iki yaptıkmıştık. Kalın sola yatık yapmıştık. Şunu da birinci dereceden değiştir diyelim. Bunu da on iki kalın olsun. on iki tamam. Ve sola yatık olsun. Tamam. Tamam. Ee, üçüncüsü başka bir konu. Örneğin dediniz ki ya işte e, mesela nereye gelelim? Şuradan mesela bir şey bulalım. Heh, şurası mesela. Varsayalım yeni bir başlık oluşturdunuz şurada mesela. üç, bir, bir şöyle mesela diyelim ki şöyle boşluğa yapalım da. İşte dediniz üç, bir, bir, dört dediniz. İşte dördüncü, dördüncüler diyelim. Sallıyorum. Dördüncüler diye bir başlık yaptınız. Buraya yeni bir metin yazdınız falan. Bunu tanımlıyoruz. Tanımlanmadıysa bakın bunu alıyorum. Bu dördüncü dereceden bir başlık. Dördüncü dereceye tanımladım bakın. Tanımladım. Okeylendi. Şu anda bakın kliklediğimde seçili dört seçili geliyor. Ardından şu listemin üzerine geliyorum. Bakın seç, kliklediğim anda tamamı seçiliyor. İçindekiler listesi. Sağ klikleyip alanı güncelleştir diyorum. Tüm tabloyu güncelleştir seçeneğini seçiyorum ve tamam diyorum. Bakın burada dördüncüler yazdığım şey geldi içindekiler listesine. Yani otomatik olarak geliyor. Mesela özette de mesela özet değişiklik yaptınız mesela. İşte başlıkta şöyle bir başlık yap-, değiştirdiniz. Hemen buraya gelip sağ klikleyin mesela. Şöyle beraber görelim neredeydi? Özet. Özet şuradaydı. Alanı güncelleştir diyorum. Tüm tabloyu güncelleştir. Bakın geldi, yani otomatik olarak buraya da yansımış oluyor. Yine benzer bir şekilde diyelim ki sayfa numarası değişti. Ben sayfa numarası eklemiş miydim? Eklememişim. Hemen bir sayfa numarası ekleyeyim de. Ee, ekle sayfa numarası nereye? Sonuna. Tamam. Örneğin sayfa numarası değişti. Mesela şuradan siz bir şeyler yazdınız. Mesela ekler kısmı şu an kaçta? yedide gözükmesi lazım. Bakalım. Ekler kısmı. Evet, yedide gözüküyor. Şimdi ekler kısmı varsayalım. Ee, bir şeyler yazıldı buraya. Şuraya bir şeyler yazıldı. Ekler kısmı sekizinci sayfaya kaydı. Tekrar güncelle, güncellediğinizde otomatikman Şöyle alanı güncelleştir. Tüm tabloyu güncelleştir dediğinizde ekler kısmı bakın sekizinci sayfaya gelmiş oldu. Yani çok hızlı bir şekilde oluyor. Ee, şimdi şöyle bir şey aklınıza gelebilir. Ya bu böyle mi olacak? Yani bunun e, görüntü şekli farklı değil mi? Örneğin mesela şura gibi ben olsun istiyorum. Times New Roman istiyorum. İşte falan filan değişiklik yapmak istiyorum. Şimdi onunla ilgili ben anlatayım. Şimdi içindekiler tablomuz buydu. Hemen başvurulara gelelim. İçindekiler kısmını klikleyelim. Özel içindekiler. Hatta şöyle yapalım. Şunu silelim. Şunu silelim. Tamam. Başvurular kısmını seçtik. İçindekilere geldik. Çünkü buraya tekrar atacağız. İçindekiler, için, özel içindekiler tablosunu seçtim. Şimdi bu kısmı ben biraz anlatayım sizlere. Ee, önce ben nereden başlayayım? Şuradan başlayayım bakın. İlk şeyden. Bu baskı ön izleme. Yani bu e, tezinize ya da makalenize atacağınız içindekilerin ön izlemesi. Bu klik kaldırırsanız sayfa numarası gözükmez. Yani şeyde. Neyse bir örnek gösterelim bari de. Örneğin bunu kaldıralım. Şunu kaldıralım. Sayfa numarasını göstermeyi kaldıralım. Seçeneklerden şu bir, iki, üç, dördü yeniden yapmamız gerekiyor. Her zaman böyle. Ne kadar silerseniz silin. Şunları da silmeniz gerekiyor. bir, iki, üç, dördü oluşturduğunuz stillere tanımlamanız gerekiyor. Yoksa çıkmıyor. Tamam diyelim. Bakın bu şekilde görünecek. Şimdi tekrar bunu kaldıralım. Tekrar içindekilere gelelim. Sayfa numaralarını göster diyelim. Sağ hizalı sayfa numaraları. Şunu kaldırdığınızda şu şekilde e, aradaki bu e, tire çizgiler kalkıyor ve numaralar doğrudan e, başlıkların yanına geliyor. Sekme öncüsü, mesela şurada üç tane seçeneğimiz var. Nokta nokta, biraz daha uzun noktalar ve çizgi şeklinde. Mesela şunu seçelim. Şunu seçtik mesela örneğin. Seçeneklere gelelim. Bunları tekrar tanımlayalım. üç, dört. Şunu da silelim. Fazla vaktimizi de almayalım. Evet. Tamam dedik. Bakın bu şekilde biraz daha uzun noktaları seçmiş olduk. Tekrar başka bir şey yapalım. İçindeki başvurulardan içindekiler, özel içindekiler. Şimdi genellikle ne yapılıyor? Tezlerden nokta kullanılıyor. İsterseniz daha uzun çizgide kullanabiliyorsunuz. Şimdi şurada bir değiştir kısmı var. Önce seçeneklerden düzeltelim de unutmadan onu tekrar dört. Şunları da silelim.
Tamam diyelim. Şimdi şurada değiştir diye bir şey var. İ Ç T bir, şu İ Ç T bir yazan yer e, normalde şu şekilde olması gerekiyordu. Pardon. Hatta bunun üstüne devam edelim. Konu karışmasın. E, değiştir kısmından İ Ç T bir diye bir kısım var. Bunu ne yapıyoruz? Mesela normalde ana başlığımız, yani birinci dereceden başlığımız neydi? Times New Roman'dı. Puntosu on iki ve kalın olsun. Bakın kalın olsun. Tamam. İ Ç T iki, yani ikinci dereceden başlığımız değiştir. Times New Roman on iki ama kalın olmayacak. İ Ç T üç değiştir. Times New Roman on iki. Tamam. Dördüncü dereceden başlığımız, diğerlerini yazmaya gerek yok. Times New Roman on iki. Tamam dedik. Bakın. Tamam diyorum. Ve getirelim, başka bir şey var mıydı? Yok. Bakın şu şekilde oldu. Yani bizim örnek. Şuradaki örnek tablomuz. Şu içindekileri de ortaya alalım bari de anlam olsun. Şöyle. Biraz küçültelim tabloyu. Şöyle bakın. Bu şekilde oldu. Peki başka formatta var mı? Şimdi onu da göstereyim. Yani normalde bu şekilde oluyor. Oldukça profesyonel bir şekilde hazırlamış oluyorsunuz. Normalde tek tek bunların nokta noktayı yani klavyeden yapmaya kalksanız işin içinden çıkabileceğinizi hiç sanmıyorum. Çok zor bir işlem çünkü. Bunu kaldıralım. Şimdi farklı bir seçenek deneyelim. Tekrar başvurular, içindekiler, özel içindekiler tablosu dedik. Şimdi e, şu seçenekleri hemen yapayım. Çünkü unutmadan sonra tamam dedik. Zaten biz hazırlamıştık bunu. Şunu hazırlamıştık. Artık bir daha hazırlamamıza gerek yok. İsterseniz tabii siz hocanız ya da öğretim, e, üniversiteniz, enstitü ne istiyorsa o şekilde düzeltebilirsiniz. Buna bir daha gerek yok çünkü biz bunu bir defa düzelttik. Şimdi şurada çizgi, e, pardon, şurada biçimler var. Şablondan var mesela. Mesela resmi var. Basit var. Değişik şablonlar var. Şablondan dedik, bizim standart olan şablondan getiriyor. E, mesela resmi deneyelim. Bakalım resmi nasıl olacak. Mesela resmi bir şablon deneyelim. Nasıl geliyor? Bu şekilde geliyor. Bunlar daha çok kitaplarda kullanılıyor galiba. Başka bir tane daha deneyelim ve konuyu sonlandıralım. Çok uzatmadan. Mesela başka ne vardı? Basit.
Klasik, süslü, modern, mesela basit diyelim. Seçenekleri tekrar doldurmamız gerekiyor. Seçenekler her seferinde doldurmanız gerekiyor. Eğer gelmezse uyarı alıyorsunuz. Yani nasıl bir uyarı alıyorsunuz? İşte başlıklar getirilmedi diyor. Tamam diyorum ve tamam diyorum. Bu şekilde geliyor içindekiler. Evet, özetle e, içindekiler listesi oluşturma bu şekilde çok basit gerçekten. Yani önce buradan şu giriş sekmesinde olduğu kısımdan stillerden stilleri oluşturun. Yaptığım gibi oluşturun. Sonra tek tek tanımlayın başlıkları, ardından başvurular kısmından içindekilere gelip şuradan özel içindekiler tablosundan seçenekleri sırayla verip yani numaralan, numaralanmayı yap, yapıp ardından listeyi getir diyoruz. İşte e, şablondan getir diyoruz. E, ikinci var mı başka aklıma gelen herhangi bir konu? Ha, son olarak şunu bir daha anlatayım. Şu mesela stilleri değiştir kısmına gelelim. Şu stil kaynağı sonraki paragrafın stili birbirini tetikleyen kısımlar. Bu şekilde olması daha iyi aslında. Yani ben bu şekilde olmasını tavsiye ediyorum. Şimdi siz diğer kısımlarla oynadığınız zaman birbirini tetiklediği için e, değişiklik yaptığınızda diğer değişikliğe de yansıyor. Yani mesela bu eğer atıyorum stil kaynağını stil bir, atıyorum ikinci dereceden stil olarak seçerseniz burada yaptığınız herhangi bir değişiklik e, otomatikman diğer e, ana başlıklara yansıyor. Ben bu şekilde yapıyorum çünkü tek tek mesela birinci derecede başlıkları tek bir sefere değiştirmek istiyorum. İkinci derecede başlıkları tek bir sefere değiştirmek istiyorum. Ayrı ayrı değiştirmek istiyorum. Yani birbirine bağlantı olmasını istemiyorum. Benim anlatacaklarım bu kadar. Herhangi bir e, sorunuz varsa başta dediğim gibi yorum kısmında sorabilirsiniz. Elimden geldiğince cevap vermeye çalışacağım. Ee, beğenmeyi unutmayın ya da abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler. Başka bir videoda görüşmek üzere.